Millet Bahçesi'ne geldik. Bakın salıncak.
O nasıl salıncak öyle? Sıralı sıralı. Yuvarlak sıralı sıralı bir salıncak var. O kaydırak nereden geliyor öyle?
Yukarıdan.
Orayı neyse keşfedeceğiz. Hadi otur bir sallan bakalım. Hı. Otur. Sallayayım mı seni?
Hı hı. Anne bu büyükler.
Bak çok çok sıralı salıncak varmış bak.
Bu büyük.
Bu büyükler için. Hayır bak o senin için. Bak şu, şu salıncak da senin için. Bak şu salıncak bebekler için şu. Gördün mü?
Şu.
Evet. Arkaya doğru yaslanma sakın ama, tamam mı?
Anne.
Gel bir öbürkülerine bakalım.
Ben ben şu sayıncağa bir bineyim.
Binersin tabii canım ama o küçüğüne giremeyebilirsin. Ne?
Küçüğünün ortasına binmeyeceğim.
Gel bak şurada bir tane toprağın altına gö- gömülmüş bir kaydırak gibi bir şey var. Ona bir bakalım mı? Aa, bir yerden giriyorsun bir yerden çıkıyorsun. Gel ona bakalım gel. Gel. Evet şöyle. Oraya girmeye çalışma. Yazın geliriz buraya. Gel orası bebek için, gel kızım. Gel. Şurada da buradan giriyor, dönüyor dönüyor, buradan çıkıyor. Ama tabii çamurlu olduğu için şu an girmeyeceğiz. Hangi yerlere? Burada da böyle bir alan var.
Atlayayım mı?
Atla. Atla bakayım.
Ama atlayamam.
Ha.
Hayır.
Hadi atla. bir, iki, üç. Hop. Tamam.
Şunu ortaya.
Orası ne? Ha, yazın oradan su akıyormuş Selen. Sular da böyle. Şuradan su akıyor. Sular da böyle akıyor, akıyor, akıyor. Buraya oyun alanına geliyor. Oradan nasıl gideceksin? Nasıl geçeceksin? Bakayım. Vay. Aferin kız.
Arılar bundan korkar.
Korkmaz kız.
Zımlarda düşeceğim diye korkar.
Bence korkmaz ya. Ha?
Amanı.
Bak, bak korkma korkma, şeylere bas.
Amanı. Amanı.
Amanın deme, gel gel. Dur şöyle. Hop şu tarafa geçeyim.
Anam.
Anam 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 garip anam gel. Tutun bakayım.
Anam kurtar beni.
Düşmezsin, gel gel. <laughs> Kurtar beni diyor ya. Kızım.
Ben buradan bildim.
Düşmezsin, o çok kalın bir halat o halat. Gemi halatı gibi. Yürü bakalım.
Zıpla zıpla zıpla. Ben buradan geçeyim bildiğime göre.
Geçersin, aşağıya nasıl ineceksin? Hadi in bakalım.
Ben yüksek kaydıraktan Yapayım.
O da doğru. Hadi in bakalım.
Ama
Şapkanı mı taksan esiyor. Öyle değil oyun. Kayarak değil kız. Kıyafetler gitti. Yürüyeceğim. Tutun iplerden yürün bakalım. Tutun iplerden yürü. Gel gel.
ama geri dönüyor.
Bir şey olmaz. Geri dönme gel.
Ama
Gel. Gel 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 gel. Bak tuttu baban gel. Evet. <laughs> Oturdu.
Durun.
Duruyorum zaten kızım.
Seni ben yapayım.
Gerisini o yaparmış. Gel.
Buraya tutuyorsan kaymaz.
Gel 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 gel.
Elini buradan bırakma.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Atla. Dur daha oradan. Aferin sana.
Anne ben şundan diyeyim.
Hadi o büyükten ama oradan bir kay.
Anne ben
Gel bak buradan şu fotoğraftan bir kafanı koysana. Gel fotoğrafını çekeyim gel. Gel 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 gel. Arkaya git, arkaya geç. Ama çamura dikkat et, çamura basma. Çamura basma, önüne bak. Kafanı yavaşça sok oraya. Dur şimdi fotoğrafını çekiyorum. Gülümse. Çektim. Tamam gel şimdi hadi.
Anne şuradan geçmem gerek.
Ya şu kaydıraktan da kayalım, gideceğiz çünkü. Geç kaldık ya. Şunlar ne acaba Selen Hüsna? Ha bak. Müzik aleti. Gel bak gel babana bak gel. <laughs> Müzik çalıyorsun hadi. Ksilifon. Ksilifonun büyüğünü yapmışlar. Nereye nereye?
Oraya geçme bak.
Ya oradan geçme, şu kaydıraktan kay çünkü gideceğiz. Ablanı
Gel buraya bak, burada başka şeyler var. Gel.
kaçıyor. Kaydırağa gidiyor.
Kayamazsın, çamurlu.
Yok içerisi çamurlu değil hayatım. Kayabilirsin ama yukarıya nasıl çıkacaksın? Çıkamayabilirsin Selen Hüsna. Aşkım çıkamayabilirsin. Bak sanki o çıkma yerleri biraz biraz çıkma yerleri bak çamurlu. Yazın geliriz olur mu buraya?
Hayır.
Hayır ama bak çıkma yerleri bak, sen buralara böyle basıp yukarıya çıkamazsın bir büyüğün olmadan. Ablanla birlikte çıkarsın, seni yukarıya çeker.
Ablan olsaydı tamam da kızım bak sen.
Selen. İnatçı kızım benim. Boğa burcu kızım benim.
Çamur var kızım burada. Burada nasıl duracaksın?
Oradan yukarıya çıkamayacaksın. Ablan olmadan çıkamayacaksın. Kararlı. Nasıl çıkacaksın?
Mis gibi de çıkayım.
Mis gibi çıkarım. Tamam, kararlılık güzel bir şey Selen de.
Eh.
Ah, ah.
Burası sanki sayıncak.
Salıncak gibi ama değil işte, oraya basıp çıkma yeri. İçine girebiliyor musun?
Buradan çıkmam lazım.
Tamam, bir girsin içeriye.
Ben seni nasıl kontrol edeceğim?
Dur bakalım, dur belki çıkar. Yapmaya çalış elinden geldiğince, çıkamazsan artık yıkayacağız kıyafetleri.
Anam düşeceğim.
Yapacak bir şey yok. Anam düşeceksin mi? Düşmezsin. <laughs> Kalk ayağa şimdi. Şimdi bak şu taraftan yukarı çık. Hadi.
Anne, sen de yukarıdan çık diyorsun.
Ha. Kaydıraktan aşağıdan çekeceğim ben.
Ben sana çıkayım demiştim baba.
Yavrum biz oraya ama oraya kadar çıkabilirsin. Oradan sonra nasıl çıkacaksın?
Hadi çık bakayım, çık hadi.
Hadi çık şimdi o.
Ben,
Şuna şimdi şu, şu ipe bas. Evet, o ipe bas. Kendini yukarı doğru kaydır. Kaydır yukarı. Düşmezsin. Evet bak. Dur hayatım dur. Yaklaşma çünkü yapacak gibi duruyor. Aferin sana kız. Aferin.
ee,
Başarmaya çalışmak başarmanın yarısıdır. Hadi şimdi oradan da.
anam ben
Şuradan tutun, çek kendini.
Hadi çek oradan da kendini. Yukarıya çek. Tamam şimdi ben kaydırağın başına gidiyorum, tamam mı? Orada bekle.
düşeceğim.
Düşmezsin. Oradan şimdi kaydırağın başında bekle. Ben kaydırağın başına gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Anne git çabuk.
Tamam. Ben Hüsna. Geldin mi?
Geldim.
Hadi gel bakalım kay.
Ben sana mis gibi çıkayım demiştim.
Demiştin, gel. Vallahi kendi çıktı. Aferin kızıma. Kay bakayım. Kaymıyor mu yoksa? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs>
Ben kendimi kaydırdım.
Tamam. Aferin sana. Gel çak yap. Gerçekten çıkarım dedim ve çıktın. Gel çak yap bana. Bana bir çak yap.
Ben kendimi neden çıkardım biliyor musun?
Başardın. Aferin. Neden?
Şorta çıkılmaz. Tekrar şu...
Tamam dur, oradan çıkma şu. Bak şuraya da bak ne var diye, ondan sonra gitmemiz lazım.
Anne.
Ablan okuldan çıkacak kızım benim. Ablayı okuldan almaya gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet ama.
Anne ama ablamdan sonra tekrar buraya döneceğiz.
Heh. Dönemeyiz buraya. Başka işlerimiz var.
Lütfen.
Başka bir gün yine geliriz. Hiç merak etme, tamam mı? Söz.
Anne.
Tamam.
Tekrar şunlara da bineyim. Diğer bindiklerime de bineyim.
Ha, sonra?
Şu sayıncağa da bineyim.
Orada ama sanki büyükler için salıncak var. Ha, orası da parkur alanı. Güzelmiş hakikaten Selen Hüsna. Onu
Şöyle
ama hepsini yapmasan mı bunun? Bak orada da başka şeyler de var. Oyun yerleri de var. Bak düşüyorsun. Sen in in. Hepsini yapma, olur mu?
hepsini yapacağım.
Yapma hepsini.
Tamam yapacağım.
Anacı, <laughs> anam yapacağım diyor ya.
Anne.
Anacığım. Anacığım de bakayım bana.
Anam lütfen.
Anam lütfen.
Anam lütfen.
<laughs> Aşkım aşkım. Tatlım balım. Bir şey söyleyeceğim.
Anne alttan mı geçmem?
Hayır hayır, böyle üstten geçmen gerekiyor da.
Evet şurada köprü var.
Evet.
Sonra da
Aslında burasını ablan da sever. Gerçekten bak size söz veriyorum, getireceğim havalar güzel olduğunda.
Anne ablamdan sonra tekrar buraya geleceğiz.
Sağlık olsun yeter ki.
Ablam burada birbirimizden tutunarak geçeceğiz.
Hayır işte yapamayız. Yani hemen buraya bugün gelemeyiz. Bugün başka işlerimiz var. Akşam oluyor. Ama söz, havalar güzel olduğunda sizi bir daha...
Ay lütfen. Anacığım lütfen.
<laughs> Ne diyor?
Anam lütfen.
<laughs> Anam deme. Anacığım. <laughs> Efendim kızım.
Anam. Düşeceğim.
Düşmezsin.
Düşeyim.
Alayım seni. Gel öbür taraflara da bakalım, sonra gitmemiz gerekiyor.
Hayır. Sana bindiklerime de.
Tamam bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bize.
Anne.
Biz çok eğleniyoruz.
Ama hepsini bir yapayım.
Tamam, hepsini yapacaksın söz. Selen Hüsna. Aşkım bak daha orada başka nesneler de var. Hadi oralara da gidelim.
Ondan sonra ama ben şunları yapmadım bile.
Hı. Hadi yap bakalım. Ama bak şapkanı takalım, esiyor hava.
Anam.
Sonra şey olur.
Canım anam.
Efendim anam. Bir kapatamadık ama şapkayı.
Ay
Dur düzeltelim. Gel bir şapkanı ayarlayalım.
buradan
İlla buradan da çıkacakmış. Çık bakalım. Şu aradan geçecek şimdi.
anne bir pis oldu ama
Şu aradan. Geç bakayım gel. Buradan emekliye emekliye gelebilirsin gel. Emekleyerek girmen lazım ha. Heh, oralara basa emekleyerek ya. İyi hadi öyle de yürü tamam. Boyun biraz uzun kalıyor ya.
anne diğer yaş pisti pis pis.
Niye bak?
Evet.
Sayacağım.
Çıktık. Nasıl ineceksin şimdi oradan? Aşkım. Nasıl inecek sence? Babası söyle bakayım.
Bilmiyorum işte. Niye çıktı ki oraya? Bunlara çıktın da nasıl ineceksin hakikaten?
Ya. O aralardan ayağa düşmesin. Dikkat et. Ben de şöyle geçeyim. İnat etti, başardı benim kızım.
Bak ne kadar ineceksin.
Ha, tamam. Öyle öyle gel. Bana doğru gel.
Gel buraya anne.
Yan yan gel. Yan yan gel. Buradan ben seni alalım buradan. Sonra bak şuradaki kaydıraklara da bin. Sonra gitmemiz gerekiyor.
Hadi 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 bak.
Hop ve düştü.
Gelmedim.
Nereye bakıyorsun sen?
Bir işle uğraşırken başka tarafa bak.
<laughs> Aynen öyle. Gel. Gel.
Senin en büyük yanlışın o bak.
Evet gel. Ha?
Anne ay.
Alayım mı seni? Kim alsın seni?
Ben olmasam ne olacaktı?
Babam.
Hadi baban alsın tamam.
Orada ben olmasam ne olacaktı?
Hadi bakalım. Gel.
Ama sen yanacağım bize.
Hayır hayır. <laughs> Hepsini yapacak yarabbim. Ha, oldu canım. Gel, onunla sallanılmıyor demek.
Pis sayıyorum.
Şuraya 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 şuraya. Ya bu senin için büyük ama Selen Hüsna.
Ama hepsini yapmak zorunda değilsin evladım ya.
Büyük ablalar abiler için o.
Zaten kayıyorum.
Şunlar ne? Zıplama yeri olur belki buraları sonra.
Daha tam açılmamış.
Şimdi evet daha tam açılmamış burası ama güzelmiş.
Oldukça eğlenceli bir alanmış. Keşke bizim orada da böyle bir millet bahçesi olsaydı ama değil. Yok.
Gelin.
Bizim oradakini bildiğin numunelik yaptılar. Evet, böyle bir yer var.
Giymiş şunu atasın.
O ne be? At mı o? Ata, ata bin.
Giymiş kadınlar.
Ata bindir babası onu.
Gel bin gel bin gel.
Gel gel. Gel babam bindirsin.
Şimdi çok hızlı hareket ediyorsun ha.
Ay, acelemiz var dedim ya, her yere binmeye çalışıyor. Gel ata binseydin. Ata bin gel. Bir ata bin, babam bindirecek seni. Babası bindir arkadaki ata.
Gerek yok.
Niye, sen binebilir misin?
Evet.
Tamam hadi ayağını geçir.
Yeter.
Yeter mi? Tamam hadi şuradan şuradan çık bak şu.
Anne.
Şuradan çıkıyorsun, sonra yukarıdan kayıyorsun. Çık bakayım oradan. Gel buradan tutun.
Sonra da gidelim hadi gel.
Sonra da gideceğiz. Şuradan tutun aşkım.
Hayır.
Tutun.
Şuraya yerden.
Hayır, oralara gidemeyiz. Oralara vaktimiz yok. Şuralar, şuradan tutunur musun Selen? Gel kızım buradan. Heh.
<clears throat>
Tamam yürü şimdi. Çık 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 çık. Heh.
Anne yapmadıklarımızı
Hayır, ta oralara şu an gidemeyiz kızım. Çünkü trafiğe kalırsak ablana yetişemeyeceğiz. Hemen gitmemiz gerekiyor, tamam?
Anne anam lütfen.
Anam deyip deyip beni şey yapma ama.
Anne anam.
Gel şimdi dur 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 kaydırağın başına gel. Orada ne var? Orası ne? Orası ne? Oradan neyse buradan bakalım. Ha burası da böyle işte dolaşma alanı. Sen gel kaydıraktan kay. Gel. Gel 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 gel. Gel şimdi böyle. Kay böyle kaydıraktan.
Anne burada bir şey daha var mı?
Gel. Nerede ne var?
Arkamda.
Arkamdakine de bineceksin.
Hayır çok sert.
Bir de şu, şu dönene bineceksin, tamam. Hadi.
Hayır.
Bu ne? Bu ne hakikaten? Zıplayabiliyor. İçinde galiba zıplayacağım. Değişik bir trambolin olabilir Selen Hüsna. Evet, değil mi? Öyle bir şey. Gel şimdi şu dönenceye de bin. Sonra gitmemiz gerekiyor.
Hayır.
Bak söz veriyorum ablanla getireceğiz seni buraya. İşimiz yok bu tarafta ama.
Hayır.
<clears throat> Döndür bakalım babası. Sıkı tutun.
Dur.
Aha, ne oldu kız?
Ama bak bu hareketi niye yapmıyorsun sen? Oraya değil.
Oraya değil, oraya gidemeyiz. Orası parkur. Orası parkur alanı, sonra geleceğiz oraya. Söz.
Şunlara da bineyim.
Hayır hayır, onların hepsi parkur, koşmalı yerler bak. Şuradan koşuyorsun, şuradan zıplıyorsun, şuradan barfix çekiyorsun. Burası parkur.
Koşacağım ben.
Hayır hayır. Aşkım açılmamış, kimse yok. Orası daha yapım aşamasında. Selen Hüsna bak, vidaları takılmamış aletler varsa bizi düşürür. Henüz daha orası açılmamış. Bak kimse yok orada, gördün mü? Yapıyorlar daha.
Lütfen.
Hadi gel gel gidiyoruz.
Lütfen yok.
Aşkım çok haklısın. Bir daha getireceğiz söz.
Hani
Hangisini merak ettin? Sadece bir tanesine bakabilirsin. Çamur var.
şunlara bir de
Hayır hayır hayır. Sadece bir tanesine. Şunlara tutun bak. Şuraya tutun. Şuna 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 o sana kısa. Şu ikisini tutun buradan. Kaldır ayaklarını. Evet.
anne ben farklı.
Ha, parkura vaktin yok be kızım.
Var var çok var.
O ayak döndürüyor. Ha. O alçaklar için. O ayakla evet. Ama bence elle yap şununla. Şununla yap. Bak düşersin öyle. Elle yap elle. Bence de gerek yok zaten. Hadi gidelim artık. Oradan çıkılıyor. O döndürme. Ha, buradan zıplaman gerekiyor. Sen zıplayamazsın işte. Yapamazsın demeyeceksin Selen Hüsna'ya. Selen Hüsna inat edip yapar.
Anne ben buradan geri dönüyorum ya.
Heh. Tamam, bu da son olsun. Yavaş. Taşlardan yürüyor. Taşlardan yürüyor. Hop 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 ve ve gel. Di.
Anne
Bak daha bu aletler takılmamış bile kızım. Yarım yarım. Yeni yapıyorlar daha. Yazın sizi getireceğim buraya. Söz veriyorum, tamam. Allah'ın peşinde koşturdu beni ya resmen. Oturup ellerini çeviriyorsun. Anladın?
ben çok
Hayır hayır oraya gitmek yok. Hayır orası açılmamış, kimse yok. Daha orası yapılıyor. Ablanla getireceğiz hava güzelken. Şu an çok esiyor hava. Hastalıktan yeni kurtulduk, bir daha hastalanmayalım. Anladın mı? Tamam hadi in bakalım. Hadi bay bay yap arkadaşlarına da. Biz buraya geleceğiz yine de eğlenmeye. Ablamı da getireceğim de. Hep birlikte size eğlence videosu çekerim de. Gel. Söyle bakayım. Söyle, ablamı da getireceğim der misin?
söyleyemeyeceğim.
Neden?
Çünkü da yeni yaptım.
E çok oynadık, hadi gel.
Hayır, diğer yerini de bileyim.
Hangisi o diğerleri kız? Allah'ım koşuyor. Koşuyordu. Ben de koşuyorumdu. Görüşürüz arkadaşlar. Biz buraya yazın güzel bir havada geleceğiz inşallah. Yine sizinle bir video paylaşmayı isteriz. Hoşça kalın.